Merhaba arkadaşlar. yirmi yedi Ocak Cuma Antalya altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı iki, bir, yedi. Plasenin birinci ayağı iki, bir, yedi. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak altı, dokuz, yedi, üç, on, sekiz, on bir, bir. Birinci ayak altı, dokuz, yedi, üç, on, sekiz, on bir, bir. İkinci ayak altı, üç, dört, beş. İkinci ayak altı, üç, dört, beş. Üçüncü ayak beş numara North Iron Özcan Yıldırım'la tekimizdir. Üçüncü ayakta beş tekimiz North Iron. Dördüncü ayak yedi, bir, üç, dört. Dördüncü ayak yedi, bir, üç, dört. Beşinci ayak beş, yedi, dört. Beşinci ayak beş, yedi, dört. Son ayak iki, on, dokuz, on bir, altı. Son ayak iki, on, dokuz, on bir, altı. Antalya tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.